Zahiri ilimlerde o derece yüksek olan Ebu'l Hasan Şazeli Hazretleri tasavvufa karşı alaka duymuş. Çünkü kalp zahir ilimle mutmain olmaz.
Hı hı.
Kalbin ilacı var, kalbin hekimi var. Kalbin ilacı tasavvuf, hekimi de mürşitlerdir.
Elhamdülillah.
İşi bilen, gerçekten alim olan mutlaka bunu arar yani sonunda. İşte Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri yirmi bir yaşında müderris olmuş. Medresenin baş müderrisi olmuş, yani rektör olmuş.
Evet.
Ama tatmin olmamış.
Beli.
Onun için ta Delhi'ye gitmiş değil mi? Bunun gibi Mevlana Hazretleri çok büyük bir müderristir ama tatmin olmamış.
Öyle.
Ta ki e, Şems-i Tebrizi Hazretleri ile karşılaşana kadar.
Şems'le karşılaşıncaya kadar. Beli.
Benim hocam Allah rahmet etsin Hacı İbrahim Uysal babası onu almış götürmüş Mehmet Zahid Kotku Hazretlerine intisap etsin diye.
Amin.
Babasına tarikat vermiş Mehmet Zahid Kotku Hazretleri ama istiyor ki Hacı İbrahim'e de versin, ona dokunma diyor Mehmet Zahid Kotku Hazretleri.
Subhanallah.
Evet.
Onun sahibi var.
Sahibi var.